Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Herkese merhaba. Diyanet T V'desiniz. Bir Çocuk Bir Dünya ile karşınızdayız. Ben Emre abiniz. Burada dünyamız ve burada minnak mı minnak, ponçik mi ponçik, tatlı mı tatlı çocuklarımız var. Onlar kimmiş, kimlermiş bir tanışacağız. Ama bundan önce programı başlatmamız lazım. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Ve stüdyodaki misafirlerimizle bir tanışalım. Kimler kimmiş, kimler neler yapıyorlarmış, kimler kaç yaşındaymış, hangi oyunları oynuyorlarmış, bizlere neler hazırlamışlar, bunları bir görelim, öğrenelim. Kuvvetli alkışlarla Hacer Hanım geliyor. Dünyanın elinden tuttuk, dikkatli bir şekilde platformumuza çıktık. Hanımefendiciğim hoş geldiniz, merhabalar. İsminiz nedir?
Aybüke Aktan.
Hacer Aybüke.
<laughs> Aktan.
Kaç yaşındasın?
Altı.
Çok güzel. Peki en sevdiğin renk nedir?
Sarı.
Sarı. Bize bu alanda sarı renkli bir şey gösterir misin? Sarı.
Dünyanın şapkası.
Dünyanın şapkası. Zaten pofuduk pofuduk geliyor. Nasıl görmeyeceğiz? Geliyor böyle. Bum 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 diye geliyor. Nasıl gör? Bak hala gülüyor oyun.
<laughs>
Tatlı dünya vallahi çok güzel. Peki hanımefendiciğim en sevdiğiniz hayvanı bize söylemeyin. Bunun taklidini yapın.
Dik dik.
Gik gik.
<laughs>
Gik gik. Gik gik. Gik gik. Tahmini olan var mı? Evet. Tavşan. Sizce? Kuş sizce? Kedi sizce? Fil. Gik. Merhaba ben fil. Gik gik. Enteresan bir fil oldu. Bir daha yapar mısınız taklidi?
Dik dik.
Hmm. Bir daha alalım. Evet. Neymiş bu?
Tavşan.
Tavşanmış. Gik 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 zıplıyormuş. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Ve hanımefendiciğim arkadaşlarınızla buluştunuz. Hangi oyun oynamayı seversin? Ya arkadaşlarınla toplandın. Ben hangi oyunları oynamayı severim dersin?
Hmm. Saklambaç.
Saklambaç çok güzel. Yuman kişi mi olmayı seversin yoksa saklanan kişi mi olmayı seversin?
Saklan, saklambaçta saklanmak.
Saklanmak. Ay çok güzel. O zaman bir kişi yumacak. Sen de o kadar iyi saklanacaksın ki seni bulamayacak. Sen gizli gizli gideceksin. Sobe yapacaksın. Bunu yapabilir misin?
Hı hı.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki. Hacer Hanım, büyüdünüz, kocaman oldunuz. Hangi mesleği yapmak istersiniz?
Kur'an kursu.
Kur'an kursu. Merhaba. Ben Kur'an kursu. Bir dakika, Kur'an kursu. Ha, Kur'an kursunda eğitim vereceksin.
Kur'an kursu.
Ha, şimdi oldu. Ben anlamadım çünkü. Çocuklar gelecekler, Kur'an öğrenmek isteyecekler. Sen de güzelce öğreteceksin onlara, değil mi? Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, bugün bize Fatiha suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Evet.
Sizdeyiz lütfen, buyursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlarla Hacer Hanım'ı yerine uğurluyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve geçtik. Ve diğer kuvvetli alkışlarla Ali Efe Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde mekanımıza geldik. Peki, merhaba beyefendi. İsminiz nedir?
Alefi Şahin.
Ali Efe, kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Çok güzel. Beş yaş, bir de buçuk yaş var. Peki beyefendiciğim, en sevdiğiniz renk nedir?
Yeşil.
Yeşil. Hmm. Bize bu alanda yeşil renk gösterir misin?
Ağaç.
Ağaç. Gayet de yeşil. En sevdiğiniz hayvanı bize söylemeyin, taklidini yapın.
Miyav.
Miyav. Bak miyav. Kedi, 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 kedi. Sizce kedi mi arkadaşlar? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Ali Efe, en sevdiğin oyun. Arkadaşlarınla hangi oynamayı seversin?
Ebelemece.
Ebelemece. Peki ebe olmayı mı istiyorsun? Kaçan kişi olmayı mı istiyorsun?
Kaçan.
Ebeler seni yakalayamayacak o zaman. Çok hızlı koşuyorsun. Vallahi tebrikler. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki Ali Efe'cim, büyüyünce ne olmak istersin?
Pilot.
Pilot! İnsanları bir yerden bir yere güvenli bir şekilde sen mi uçuracaksın? Böyle karizmatik kaptan konuşu yapacak mısın?
Evet.
Ee, merhabalar. Ben kaptanınız Ali Efe. Bugün Ankara'dan İstanbul'a uçuyoruz. Uçuşumuz yaklaşık kırk beş dakika sürecek. Güzel yolculuklar diliyorum. Bir, bir, bir karizmatik bir konuş bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Oo, uçakta kaptan. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Evet.
Yemek ister misiniz?
Yemek mi? Yemek isteriz kaptan bey, lütfen bize yemek gönderin.
Tamam.
Tamam, sağ ol kaptan. Oo, vallahi bütün kuralları yedi. Kaptan, senin uçağına binelim, sürekli yemek yiyecekmişiz vallahi harika. Kaptan pilotumuzu bir alkışlayabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki. Kaptan pilot Ali Efe, Bugün bize Besmele şiirini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Olur.
Buyurun, sizdeyiz o zaman.
Allah'tır ilk sözümüz, iman dolu özümüz. Uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden. Bir şey yerken içerken, kitabımı açarken, yönelirim Rabbime, kuvvet gelir kalbime. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden.
Maşallah diyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Ali Efe'cim, kaptan pilotumuz, dünyanın elinden tutuyoruz. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Aferin sana. Ve kuvvetli alkışlarla Hümeyra Rabia Hanım geliyor. Kocaman bir alkış alıyoruz ve hanımefendimiz geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, isminiz?
Hümeyra Rabia.
Hümeyra'cığım, kaç yaşındasın?
Altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. En sevdiğiniz renk nedir?
Pembe.
Bize bu alanda pembe renkli bir şey gösterir misin? Arkadaşların üstü olabilir, çevredeki malzemeler olabilir, dünyanın üstü olabilir, fark etmez. Biz pembik bir pembik, ponçik bir ponçik bir pembe arıyoruz. Bu pembik nerede? Bu pembik.
Elif Ece'nin üstünde kalp.
İlveci'nin üstünde galp. Ay galpli galpli üstü varmış. Vallahi güzel. Peki hanımefendimiz, en sevdiğiniz hayvanın taklidini yapar mısınız? Söylemeyin bize, biz taklidi istiyoruz. Bunu tahmin edelim. Ama normal bir köpek değil galiba. Yavru bir köpek değil mi? Bir daha yapar mısın lütfen? Ay çok tatlı minnak bir köpüş, doğru mudur? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz oyun. Arkadaşlarınızla hangi oyun oynamayı seversiniz?
Yerden yüksek.
Yerden yüksek. Yine bir tane ebemiz var. O bizleri yakalamadan bizim hemen yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarı çıkarsak bizi yakalayamıyor, değil mi?
Evet.
Güzel bir oyun. Peki sen ebe olmayı mı seviyorsun yoksa yukarı çıkıp kaçanlardan mı olmayı istiyorsun?
Yukarı çıkıp kaçanlardan.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Kur'an kursu öğretmeni.
Bir Kur'an kursu öğretmenimiz daha var. Çocuklar gelecekler, insanlar gelecekler. Kur'an-ı Kerim'in mucizelerini isteyecekler. Bunu bize öğret diyecekler. Sen onlara güzelce öğretecek misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, bize bugün uyku duasını hazırlamışsınız. Bunu bize okumak ister misiniz? Buyurun, sizdeyiz.
Allahümme bismike yamut ve ahya. Allah'ım senin isminle ölür, senin isminle uyanırım. Görünmez kazalardan, bilmez afetlerden, her türlü kötülükten Allah'ım sen koru beni, amin.
Amin. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Uykudan önce bu duayı okursak vallahi çok rahat uyuyoruz. Kocaman alkışlarla iniyoruz ve yerimize geçiyoruz. Tebrik ediyoruz hanımefendiciğim. Ve kuvvetli alkışlarla Elif Ece Hanım geliyor. Kocaman alkışlarla hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geldiniz.
Merhabalar hanımefendi, isminiz?
Elif Ece.
Elif Ece. Kaç yaşındasın?
Altıya çok az kaldı ama beş yaşındayım.
Bir alkış alalım lütfen. Teşekkür ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz renk nedir?
Yeşil.
Yeşil. Bak burada yeşil renkli bir ağaç gösterildi. Bize başka yeşil lazım.
Dünyanın üzerindeki yeşiller.
<gasps> Dünyanın üstündeki kıtalar çok güzel. Gerçekten de yeşil. Çok güzel. Peki en sevdiğiniz hayvan nedir? Bunu bize taklidini yaparak söyleyin. Ya ne kuşu, eli yanmış böyle yapıyor. Ay elim yandı, elim yandı diyor. İyi misiniz hanımefendi? Hah tamam, şimdi bir daha yapın taklidi. Ha, eli yanmamış, rüzgarı kontrol ediyor. Hüüü yapıyor.
Hayır.
Ha, uçak taklidi, bravo.
Hayır.
Anlamadım ki sen güvercin.
Kuş değil.
Hanımefendiciğim biz bilemedik, lütfen bize bunu söyler misiniz?
Kelebek.
Kelebek. Tabii onun da kanatları var. Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz oyun, arkadaşlarınızla ne oynamayı seversiniz?
Yerden yüksek.
Bir yerden yüksek daha var. Bakın mesela. Hanımefendimiz ne istiyordu? Ben yüksekte olup kaçmak istiyorum diyordu. Siz hangisini seviyorsunuz? Ebe olmayı mı yoksa yüksekte olup kaçmayı mı seviyorsunuz?
Ebe olmayı.
Oo, burada da bir tane ebemiz var. O zaman hanımefendimiz kaçarken siz onu güzelce yakalayabilecek misiniz? Emin misin? Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Elif Ece, Elif Ece. Büyüyünce ne olacaksın?
Kur'an kursu öğretmeni.
Bir Kur'an kursu öğretmenimiz daha var. Ay çok güzel vallahi. Her yerde güzel güzel öğreneceğiz. Muazzam bir şey. Peki çocuklar geldiler, büyükler geldiler. Dediler ki hocam merhabalar, biz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyoruz. Ama bunu biz bir türlü beceremiyoruz, yapamıyoruz. Bize bunu yardımcı olur musunuz dediler. Onlara güzelce öğretecek misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki hanımefendimiz, hanımefendimiz bugün bize Ettehiyyatü duasını hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Evet.
O zaman sizdeyiz. Buyursunlar.
Allahu Ekber. Etteyyatu lillahi ve selevatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedin abduhu ve resulü.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Aferin sana. Ve sırada Muhammed Talha var. Kocaman alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz, dünyanın elinden tuttuk. Merhabalar, isminiz?
Muhammed Talha Sarıkaya.
Muhammedciğim kaç yaşındasın?
Altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Peki ha, beyefendiciğim en sevdiğiniz renk nedir? Mikrofona dönelim lütfen. Şöyle dönelim ki sizi güzelce görsünler. Heh.
Siyah.
Siyah. Bize bu alanda siyah renkli bir şey gösterir misin?
Hemen önünde ama sen bilirsin. Evet, siyah, siyah, siyah.
Şuradaki.
Ağacın kökleri, evet burada görmediğimiz bir ağaç dibinde siyah var. Çok güzel. Peki beyefendimiz, en sevdiğiniz hayvanın taklidini şuraya yapar mısınız? Biz bunu tahmin edelim. Bir dakika. Yaptık. Ay dur, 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 dur Muhammed.
Çok yaklaştı.
Bir saniye, bir saniye.
Evet.
Bir saniye. Oğlum aslan taklidi yaptın da bir saniye bakar mısın? Muhammedciğim, dünya korktu. Dünya, dünya. Korkmana gerek yok. Bak şimdi Muhammed bir daha yapacak taklidi, iyi izle, tamam mı? Buyurun. Korkma. Muhammed yapıyor. Gerçekten bir aslan yok burada. Tamam mı? Git bir görüş, bir merhaba de. Korkma. Heh. Bir daha yap Muhammedciğim. Heh. İnandın mı? Tamam. Çok güzel. Vallahi mutlu oldu. Dünyaya da bir alkış alabilir miyiz Muhammed'le birlikte? Çok güzel. İkisi de vallahi iyi oynadı. Peki beyefendimiz, en sevdiğiniz oyun. Arkadaşlarınızla hangi oyun oynamayı seversiniz?
Körebe.
Körebe. Bir arkadaşımız gözünü kapatıyor. Arkadaşlar neredesiniz? Bulmalıyım sizi. Böyle dolaşıyor.
<laughs>
Yanlışlıkla böyle gözünü açsa sayılıyor mu? Şöyle gözümü açıp ebe yapsam sayılır mı?
Hayır.
Nasıl sayılıyor? Gözler kapalı yakalamamız lazım değil mi?
Sayılmıyor.
Tamam, gözler kapalı yakalandı. Peki sen körebe olmayı mı seviyorsun yoksa kaçan kişiler olmayı mı seviyorsun?
Ebe.
Körebe, gözler kapanacak, herkes sessiz olacak. Muhammed Talha dinleyecek, dinleyecek. Hop! Buradasın, seni yakaladım diyecek. Değil mi? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki Muhammed Talha'cığım, büyüyünce ne olmak istersin?
Polis.
Polis! Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki, büyüdün, polis oldun. Suçları yakalayacak mısın?
Ha, hırsızları yakalayacağım.
Çok güzel. Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki Muhammed Talha'cığım, bugün bize bir hadis hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Ha, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. İkincisi Müslüman, diğer Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Çok güzel, ışıklı ayakkabılarıyla yerine geçiyor. Ve değerli arkadaşlar, stüdyodaki arkadaşlarımızla tanıştık. Sırada oyunlarımız var. Bakalım hangi oyunlar geliyor? Ve arkadaşlar sıradaki oyunumuz güzel bir oyun. Elimde belli kartlarımız var. Bu kartlardaki şekillerin aynılarını sizden bu direklere yapmanızı isteyeceğim. Bunu yapabilir misiniz?
Aferin size. O zaman kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Hacer Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Dünyaya bir çak yapıyoruz ve buraya geliyoruz. Hoş geldiniz. Hacer Hanımcığım, şekliniz bu. Ama ben bu kartı önce bir de arkadaşlarımıza göstermek istiyorum. Buyursunlar. üç, iki, bir. Başlayalım bakalım. Hanımefendiciğim aşağıdan başlayarak yukarı doğru gidiyorsunuz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Dünyaya çak yapıyorsun ve yerine geçiyorsun tatlım. Çok güzel. Sırada Ali Efe Bey var. Kuvvetli alkışlarla geliyor kaptan pilotumuz. Geldik böyle. Pıt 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 pıt. Hoş geldin. Teşekkürler. Kaptan pilotumuz. Şekliniz bu. Bunu arkadaşlarımıza da gösteriyoruz. üç, iki, bir. Buyurun bakalım sizdeyiz. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler geçtik yerimize. Teşekkür ediyoruz. Ve sırada Rümeysa Hanımlar var. Kuvvetli alkışlarla geliyor. Rümeysa Rabia, iki ismi var. Hanımefendiciğim şekliniz bu. Ama önce arkadaşlara gösterelim bakalım bu şekli. üç, iki, bir. Buyurun sizdeyiz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Ve sırada Elif Ece Hanım geliyor. Kuvvetli alkışlarla. Dünyaya bir çak yapıyor. Ve buradan böyle geliyor. Hanımefendiciğim şekilleriniz bu. Ama bekleyin, bu şekli bir de kameraya gösterelim. üç, iki, bir. Buyurun bakalım sizdeyiz. Buradan başlayıp yukarı doğru gidiyoruz. Kocaman bir alkış geldi. Harika. Kuvvetli alkışlarla yerine geçiyorsun. Teşekkürler. Ve sıradaki arkadaşımız geliyor. Muhammed Bey geliyor kuvvetli alkışlarla. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir çak yaptınız, buyurun. Muhammedciğim senin şeklinde burada bir kameraya bakıyoruz. üç, iki, bir. Beyefendi buyurun, size kalbiniz burada.
Kocaman bir alkış. Tebrik ediyoruz. Alkışlarla yerine geçiyoruz. Çok güzel. Ve arkadaşlar bu oyunumuz da bitti. Sırada şekilli balonlarımız var. Bakalım hangi şekilleri yapacağız? Ve arkadaşlar sırada şekilli balonlarımız var. Ben sizleri tek tek yanıma çağıracağım. Bu balonlardan istediğiniz rengi seçeceksiniz ve size şekiller yapacağız. Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, zürafamız var, aslanımız var. Kılıcımız yok maalesef. Bakalım kimler kimler neler isteyecek. Kuvvetli alkışlarla Hacer Aybüke Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Hacer Hanımcığım ne istiyoruz? Renk seçelim. Çektik onu. Ne yapıyoruz bundan size? Ay bir tatlı göbüş. Sana tatlı mı tatlı küçük kuyruklu köpüş. Kocaman bir alkış yaptık. Tebrikler. Ve kuvvetli alkışlarla Ali Efe Bey geliyor. Ali Efe Bey yanıma gelin lütfen. Bir renk seçin. Şuraya geçebilirsin dostum. Çek. Oğlum çeksin. Oy. Tamamdır. Köpek, kelebek, şapka, çiçek, aslan, zürafa. Bir aslan geliyor zarı zarı, doğru da renk seçti bakalım. Çok güzel bir aslan oldu. Buyurun beyefendi. Kocaman alkışlarla geçiyor. Hanımefendiciğim buyurun. Rümeysa Hanımlar geliyor. Hoş geldiniz. Burada durduk. Hanımefendiciğim renk seçin lütfen. Çek. Ne yapıyoruz size bundan?
Kelebek.
Bir kelebek geliyor. Kuyruklu kelebek. Buyurun kocaman alkışlarla geçiyor. Ve sırada Elif Ece var. Geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz hanımefendiciğim. Renk seçiyoruz. Mor seçtiniz. Buyurun. Ne yapıyoruz?
Çiçek.
Hanımefendiciğim bu da sizin çiçeğiniz. Buyurun, kocaman alkışlarla geçiyor. Kuvvetli alkışlarla Muhammed Bey geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun beyefendi. Şuraya geçebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Çek. Ne yapıyoruz?
Kelebek.
Bir kelebek daha geliyor. Buyurun. Kocaman alkışlarla geçiyor yerine. Ve arkadaşlar balonlarımız bitti. Sırada hediye ve veda vakti. Bakalım hangi hediyelerle sizlerleyiz. Ve arkadaşlar sırada hediye vakti. Sırayla sizleri yanlarıma çağıracağım. Sizler buradan dünyadan hediyelerinizi alacaksınız ve dünyanın yanında kalacaksınız. Kuvvetli alkışlarla Hacer Hanım geliyor. Dünyadan bir adet hediyesini aldı ve burada bekledi. Çok güzel. Kuvvetli alkışlarla Ali Efe geliyor. Bir adet hediyesini aldı ve arkadaşının dünyanın yanına geçti. Kuvvetli alkışlarla Rümeysa Hanım geliyor. Hediyesini aldı ve arkadaşlarının yanına geçti. Ben verdim tatlım, problem yok. Buyurun dünyacığım. Ve kuvvetli alkışlarla Elif Ece Hanım geliyor. Bir adet hediyesini alıyor. Çok güzel oldu. Buraya geçebiliriz. Teşekkür ederiz. Ve kuvvetli alkışlarla Muhammed Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Ve arkadaşlarının yanına geçiyor. Rica ederiz dostum. Ve arkadaşlar size bir soru soralım. Bugün eğlendiniz mi?
Eğlendik.
O zaman şöyle arkadaşlara kocaman bir alkış yapabilir miyiz lütfen? Vallahi biz de eğlendik. Çok teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar Bir Çocuk Bir Dünya'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Yeni bölümlerle sizlerle görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Herkes kameraya sallasın. Hoşça kal.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.